Telefonu da alayım çünkü Hürişah Hanım'a dönmek istiyorum. Hürişah, Hürişan değil mi? Ben hep yanlış söylüyorum.
Hür, evet.
Hurişan aslında.
Hurişan, evet.
Ben nedense Hürişah öyle Dürüşah'tan aklımda
Evet.
Olsun.
kalıyor. Hurişan e, Hanım'a çok güzel Hurişan, evet.
Çok da güzel bir isim Hurişan.
Ferit Çağlar telefon attığımız demiş. Ferit Bey günaydın. Bu da sizin için arıyor Gönül Hanım. Ferit Bey günaydın.
Günaydın. Günaydın, hayırlı yayınlar.
Buyurun efendim. Çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Abla ben bir şey anlatacağım. Ee, Ben e, iki bin on dokuzda Antalya'nın Kalkan'da çalışırken Antalya'ya gezmeye gitmiştim.
Hı hı.
Yeni terminalın orada e, koy arabalarının yani kalktığı minibüslerin orada küçük bir park var. Ben orada otururken bu hanımefendi, Gönül hanımefendi siyah e, fes kafasında, siyah kapalı, bu şekil e, üzerinde siyah şal e, e, yanıma geldi, çakmanız var mı dedi. Ben bunu üç yıl sonra gözüme burada televizyonda görünce katılmak isteyeyim mi istemeyeyim mi dedim. O gün de ben hanımımla problem yaşıyordum, önceki hanımımla.
Ay.
Ondan sonra e, dedi neden üzgünsünüz dedi. Dedim böyle böyle. Benim oğlum bir mahpusten çıktı. Bir Antalya'dan kadın bulmuş. Ben de buna onay vermedim dedim. Hanımımla biraz tartıştım. Bayağı boşanma şeysine girdim dedim. Ondan sonra bu da dedi ki isterseniz de hanımınızı getirin buraya dedi. Burada dedim, misal dedim bir iki gün muska yapalım. Ben kendim e, Kur'an'a inanan ve e, Kur'an kursunda okuyan bir insanım.
Allah.
İlk önce şunu açıklayayım. Kelin e, melhem olsa kendi başına sürer. Tamam, bütün cami hocaları, imamlar eğer bunun bir kolayı olsa şimdi katrilyonluk olurlar. Tamam mı? Bir maaşa çalışmazlar. Zaten cahil insanlarımızı yakalıyorlar. Neyse ben bunun yalan konuştuğunu biliyorum. Dedi ki isterseniz de eğer hanımınla ayrılmak istersen seni evlendirebilirim dedi. Ben ne Gönül Hanım'ı tanırım, ne o adamları tanırım. Ben karamet atmaya da şeyim yok. Ben bir, hanımımdan da ayrıldım. Yeni evlendim. Hanımım Ankara'da Mamak'ta ikamet eder. Ben kendim Aksaray'da ikamet ediyorum. Ben kimseye de şu mübarek günde üç aylardan işitmem. Bu kadın aynı kiloda, siyah fes kafasında, siyah peçe, e, şey yani üstünde eşap diyoruz.
O deminki kıyafete mi daha yakındı yani? O demin fotoğrafta gösterdiğimiz kıyafete.
Oradaki yeşil. Hayır, benim yanıma geldiğinde siyah vardı, siyah.
E tamam yani onu bilmiyorum da yani daha.
Kaç yılıymış?
He? iki bin on dokuz.
Kaç yılıymış?
iki bin on dokuz bak ben Kars'ta çalışıyordum. Çalıştığıma da şey Kalkan'da.
Ben iki bin on sekizde açıldım.
Ondan sonra hatta ben
Ondan sonra ya, ha.
bunun yalan konuştuğunu anladım.
Ama sizin niye o zaman WhatsApp profil fotoğrafınızda o fotoğraf vardı?
Dedim ben
Ben WhatsApp'ta ondan sonra şeyde e, pek böyle Instagram'da falan gezen birisi değilim. Hani onları da zaten kızlarım açtı, resim olarak koydu. Açtığım tarihte koydum.
Öylece kaldı. Sonra kızımla bu resmi çekindik. Anne bunu değiştirelim mi dedi. Bunu de. Yani ben böyle süslenip püslenip saçım açık. Aa WhatsApp'a şunu koyayım, bunu koyayım.
Hayır hayır biz yalnız deminki fotoğraf, yani üç gün önce sizin WhatsApp profil fotoğrafınızda o az önce şu fotoğraf vardı.
Bu ilk WhatsApp'tan açıldıktan sonra işte konan fotoğraf. Hiç değiştirmedim.
E şimdi mi değişti?
Şimdi değişmedi. Birkaç yıl önce kızım değiştirdi. Kendi ikimiz çekindiğimiz resmini.
Hayır biz bu fotoğrafı nereden bulduk? Ben sanki yeni bu varmış gibi geldi. Biz bu fotoğrafı nereden bulduk? Sosyal medyasından. He.
Yani önceden çekilmiş bir fotoğrafım bu. WhatsApp'ta şu an o yok.
Anladım, anladım. Beyefendiye ne diyeceksiniz? Ferit Bey bir şey söylemek istiyor musunuz?
Ben beyefendiden e, numarasını falan alalım. Ben kesin da iş yerimden burada oturan bir adama zaten gidip de çakmağın var mı diye zaten sormam.
Sizi biriyle mi karıştırdıklarını düşünüyorsunuz?
Ben artık ya biriyle karıştırıyorlar ya da düpedüz böyle iftira atıyorlar. Yazıktır, günahtır yani. Günahtır gerçekten, elini vicdanına koy. Ben lokantamın içine girerim çıkarım, yani çorbamı yaparım, önde kasaya bile çıkmam. Bütün çalışanlarım bilir, ailem bilir, akraba adamından çakmak isteyen.
Yani onu, onu tanışmak için, sizin için söylemiyorum ama tanışmak için bir bahane olabilir o
Bir bahane olabilir.
Hayır, hayır.
yani.
Hayır hayır, sigara içmez.
Yani Müge Hanım, ben e, muskacı birisi değilim.
Nereden çıkıyor sizinle ilgili bunlar? Ben bunu anlamadım. Mesela Özge Hanım bizi Balıkesir'den arıyor.
Ben işte ben de buna şaşkınım şu an. Yani ben de buna şaşkınım şu an.
Bakın.
Yani bunu arayıp da bu şekilde demelerine şaşkınım.
Peki bir de Özge Hanım'ı da dinleyelim o zaman. Özge Hanım günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Buyurun efendim.
Ee, şimdi şöyle, ben bu olay yaşandı on altı on yedi yaşlarında falandım. iki bin on iki senesinde oluyor bu olay. Ee, benim annemle babamın arası o zamanlar kötü vesaire. İşte bir vesileyle biz e, Manisa Soma'da yaşıyorduk o dönem.
Hı.
Bir vesileyle e, Antalya'dan işte Gönül Hanım, Gönül Hoca var vesaire diye anneme numarasını verdiler. Antalya'da yaşayan bir akrabamız.
Tamam, hocanın numarasını versinler.
Ablam kim verdi?
Antalya'da yaşayan bir akrabamız.
Bana o akrabanın da numarasını istiyorum ben.
Daha sonra
Yani yeter artık ya, bu kadar yalan olmaz.
daha sonra bir süre görüştük anlat.
Antalya'da böyle bir Gönül Hoca mı var sizinle karıştırılan acaba?
Evet. Ben bak Müge Hanım, yani Gönül Hoca varsa bile Allah aşkı için yüzüme bakın bir ya.
Bu programda ilk suçlamalar çıktığı zaman
O akrabanın da numarasını istiyorum. Bunun da numarasını istiyorum. Artık ben bu sefer gidip savcılığa suç duyurusunda bulunacağım.
Şu Manisalı çıktı diye dursan.
Yeter. Alın benim telefonlarımı da bakın. Kim de aramış beni? Kim numara almış ya?
ilk defa bu Manisalı kadın çıktı ya, bir tane Antalya'da bir Gönül Hoca varmış, biz buna gittik diye konuştuğu zaman.
Gerçekten yazıklar olsun ya.
O zaman çocuklar internetten girdi, baktı ki Antalya'da Dönerciler Çarşısı'nda Gönül Fal Evi diye bir yer varmış. İnsanlar lütfen baksın, görsün, ona göre arasın.
Google'dan girin hemen görürsünüz. Google'dan girin.
Bir, yani bir ailenin burada resmen hayatıyla oynuyorlar ya.
Yani hiç mi insafın yok ya? Hiç mi insafın yok? Ben bu, sen
Google'dan girin hocam, çıkıyor.
Aynen öyle.
hangi arkadaşından aldın?
Gönül Falevi Antalya'da çıkıyor yani.
Hangi komşundan aldın? Ben bu, bana beni
Açık ve net.
Dur soralım bakalım Özge Hanım söyleyeyim.
aldığı numarayı da istiyorum.
Bir, Öz, Gönül Hanım diyor ki o ben...
Ben size durumu anlatayım. Biz şimdi benim üç ablam bir annem var. Bu olay yaşandığı zaman e, işte annem arıyor vesaire, babanıza muska yapılmış, bir şeyler içirilmiş, biz bunu bozarız dedi.
Hiç tanımıyorum.
Kilit aldırdı bize. Bisiklet kilidi, ben çok iyi hatırlıyorum.
Vallahi da yalan bil. Müge Hanım, ben bu numarayı istiyorum ve şu an
En son
Tamam, bir
ben duyurmak
tabii ki
dinleyelim Gönül Hanım.
istiyorum.
Bir
Ama
üç tane çeyrek altın gönderdik.
dinleyelim bakalım.
ne?
Kilidi gönderdik peçeteye sarıp.
Ondan sonra biz
Tam daha iyi. P T T'den göndermiş.
Tamam, P T T'den
bunları
Tam daha iyi.
çıkarsınlar.
sesim,
Resmi.
Kim almış?
sesimi alabiliyor musunuz?
Kim almış?
Alıyorum. Peki bir şey söyleyeceğim.
Kim teslim almış?
Bir dakika durun. Yani siz e, o Gönül Hanım'ın bu Gönül Hanım olduğuna emin misiniz?
Şimdi onu söyleyeceğim.
He, evet.
Evet. Biz Messenger üzerinden görüşme yapmıştık o dönem.
Evet.
Ablamı aradım şimdi. Ablam da aa evet aynı kişi. Ben bir ablam markette çalışıyor. Annem e, bir okulda çalışıyor. Hepsini aradım. Dedim ki A T V'yi bir açın. Bu kadın o kadın mı? Benim hafızam çok güçlüdür bakın. Hepsini dedi ki aferin kız nasıl hatırladın?
Ben P
Sen
Tamam.
T T'yi istiyorum.
hatırlatınca biz hatırladık.
Postaneden kim teslim almış?
Şöyle ben o dönem bu duruma karşıydım. Yani oradan biliyorum. Hani bu tarz şeyler bana hep hurafe gelmişti. Bakın dedim o mu? Ablam kapattı. Diğer ablam onu aramış. Bak evet bu kadın o kadın gördün mü vesaire diye. Yani ben hadi sadece ben hatırlamıyorum. on beş on altı yaşındaydım dediğim gibi. Ee, ablalarım da mı yanlış hatırlıyor?
Ablacığım bana ablangilin numarasını.
Postaneden kim almış? İsim soy isim çıksın o zaman.
Ha. Yani ben bunların kesinlikle bunların numarasını da istiyorum. Hangi arkadaşından almış istiyorum. Benim Messenger'ımda nasıl bir konuşma olmuş onlar da çıksın istiyorum.
Var mı sizin messenger'ınız falan?
P T benim benim bak gerçek söylüyorum, hepsi incelensin ve P T T'den bana ne yollamış? Bana hangi P T T'den yolladıysa adıma çıksın bakalım ne gelmiş P T T'den.
Valla size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi mesela Gönül Hoca Antalya diye yazdım. Mesela Asiye Hoca çıkıyor işte. Yıldızname bakımı, aş vevki, büyü bozma, şirinlik vevki, yedi, yedi, yedi yirmi bir.
Ekran görüntüsünü almışlardı hatta. Arkadaşlar da fotoğrafını çekmişti bunun.
Bir dakika durun. yedi yirmi bir günde etkili işlemler, giden sevgiliyi geri getirme ve daha fazlası.
Pembe Hanım'a vermiştik biz.
Mesela gerçek hocalar, güvenilir yorumlar. Gerçek medyumlar hakkındaki tüm yorumlar. Şimdi yazdım acaba hani böyle bir şey çıkacak mı diye. Ondan sonra yıldızname, gideni geri getirme, bağlama, ayırma, papaz, vefik, en etkili işlemler. Ya bir de bir şey söyleyeceğim.
Çok korkunç bunlar ya.
Yani evet ya çok korkunç. Şimdi size daha evvel anlatmıştım, birisi birisine böyle bir şey yedirmiş diye paketle gelen.
İnternette hocam bunlar maalesef.
Ondan sonra adam hastaneye gidiyor, söyleyemiyor yanındaki de ne yedirdiğini. Adama yapılmayan kalmamıştı. Ondan sonra hani hatırlıyor musunuz Harry Potter'ın aa, neydi aşk iksirini, parfümünü gönderdi dediğim, hani çok tehlikeli demiştim. Orada da şöyle söylüyor. Şimdi e, bu diyor büyü diyor çok etkili bir büyü. Yani e, sihir. Hmm, Harry Potter'da sihir diyorlar ya. Çok etkili bir sihir. Ama diyor çok tehlikeli. Çünkü bir yerde gözü açılır. Şimdi hani orada hani şey için yani bir yerde gözü açılacak ve tamamen her şeyin farkına varacak. Yani hoş ben buralarda geri getirmeye falan inanmıyorum. İnsan şimdi sevgilisinden ayrılır ve üç gün sonra da barışır.
Nereden hangi ekran Hazır.
Yani kavganın da bir bitme şeyi yok mudur?
Ekran görüntüsü.
Bir süreci var.
Bitme süresi. Şey yedi yirmi bir günde etkili. Yani garantisi mi var bunun kardeşim? Yani yedi yirmi bir günde etkili, iyi o zaman söyleyelim bir şey.
İşte kendiliğinden barışırsa bak benim sayemde barıştı diye ortaya kendini başarılı olarak atmış olacak.
E mesela Zafer Bey de yine sizinle ilgili alıyoruz. Zafer Bey.
Merhaba.
Merhaba, siz tanıyor musunuz Gönül Hanım'ı?
Evet abla, çok iyi tanıyorum. Ee, şöyle söyleyeyim ben size. Kadriye Mahallesi var bizim burada.
Evet.
Ee, bir arkadaş önerdi bunları. Benden yedi yüz elli T L e, ücret istediler. Hatta hocanın ismini de söyleyebiliyoruz mu?
Söyleyin artık, ne yapayım ki yani. Ha.
Ee, Alanya Dimçay'ında Durali diye bir hoca varmış. Ona yönlendirdi beni. yedi yüz elli T L ücret istedi. Annem de zaten kendisi şizofren hastasıdır. Yani ben aşağı yukarı yirmi yıldır hastanelere götürüp getiriyorum. İyileştirebileceğini söyledi. Ben de kafama yatmadı yani yedi yüz elli T L ücreti duyunca. Çünkü bir devlet hastanesi bile bu kadar ücret almıyor.
Peki siz Gönül Hanım'ı tanıyor musunuz bizzat?
Evet, bizzat ikimiz, e, hatta üç kişi geldi bunlar. E, Kadriye'de bir pastanede oturduk. Çay falan içtik.
Yalan. Ke ablası.
Ücreti isteyince ben vazgeçtim.
Allah. Şimdi elini vicdanına koy. Ben Kadriye'de, Serik'te, pastanede, bir kafede bile oturmuş insan değilim ya.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Gönül Hanım, e,
Kadriye'de mi oturuyorsunuz?
Kadriye'de oturmuyorum, ben Serikliyim. Ama ben işimden evime geliyorum. Yani nasıl böyle yalancı şahitlik yapabiliyorsun ya?
Yanında kimler varmış, isim soy isim versinler.
Gerçek, ben bak Dimçay'ına ömrümde bir kere gitmiş insan değilim. Ve ben Dimçay'ında Durali diye birini zaten tanımış değilim. Gerçekten artık elini vicdanı kim olduğunu bilmiyorum ama yemin ederim gel yani, gel göreyim seni ya.
Gönül Hanım, bir,
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.